Evet, depresyon bozukluklarından devam ediyoruz. Depresyon bak en ağır depresyon türü en az 2 hafta sürüyor bakın. En ağırı ve en az 2 hafta sürüyor. Bu ayırt edici noktadır. Değersizlik, suçluluk, zevk kaybı, odaklanma güçlüğü, kararsızlık, umutsuzluk ve intihar düşünceleri görülüyor. Bu zaten hemen hemen bütün depresyon türlerinde bu belirtiler var ancak intihar düşüncesi sadece majörde, yeyinde, en ağır türde. Anhedoni görünüyor. Hedonizm hazcılık demekti. Anhedoni de haz alamama olarak karşımıza çıkıyor. İlgisizlik var. Hiçbir şeye ilgi kalmıyor. Ya az yemek yiyip az uyuyorlar ya da çok yemek yiyip çok uyuyorlar. Yeğin majör depresyona sahip bireyler. <clears throat> Neyi unutmuyoruz? En ağır olduğunu unutmuyoruz. En az 2 hafta sürdüğünü unutmuyoruz. Değersizlik, suçluluk, zevk kaybı, odaklanma güçlüğü, kararsızlığı, umutsuzluğu unutmuyoruz. Bunların hepsi tüm depresyon türlerinde var. Ancak intihar düşünceleri, intihar düşüncesi sadece yeğin majör depresyonunda var. Şimdi devam ediyoruz. Yıkıcı duygu durum düzensizliği sadece bak çocuk ve ergenlerde görülen bir depresyon bozukluğu. Yıkıcı duygu durum düzensizliği sadece çocuk ve ergenlerde 6-18 yaş arasında depresyon sonucu ortaya çıkan öfke patlamaları var. Yıkıcı bak, yıkıcı. Sözel ve davranışsal öfke patlamaları var. Davranış en az 2 farklı ortamda gözlenirse tanı konulabilir. Hem evde gözlendi hem de okulda gözlendi, tanıyı koyarsın ama sadece evde gözleniyorsa başka bir şey vardır. Bak, yıkıcı duygu durumunun ayırt edici noktası. Sadece çocuk ve ergenlerde 6-18 yaş arasında depresyon sonucu ortaya çıkan öfke patlamaları meydana geliyor. İki farklı ortam, 6-18 yaş çocuk ve ergenler. Bunlar ayırt edicidir. Hadi tekrar edelim. En ağırı hangisiydi? Yeğin majör depresyon. En az 2 yıl süren kronik süre giden depresyon ve sadece çocuk ve ergenlerde görülen yıkıcı duygu durum düzensizliğiydi. Gelelim davranım bozukluklarına. Artık bu video belki biraz uzun olacak çünkü bitireceğim. Şu dersi bu videoda bitirmek istiyorum. Bitmezse en kötü bir dahaki videoda. Yoksa çok uzuyor. Gerçekten hani hem bana yüklemesi maliyetli hem de siz ne yapacaksınız 15-20 tane video izleyip. Bu videoda bitirelim inşallah. Davranım bozukluğu. <clears throat> Ne varmış davranım bozukluklarında? Karşıt gelme bozukluğu. Neymiş bu? Sözel muhaliflik. Karşıt geliyorsun. Sözel muhaliflik. Tartışmacı birey. Her şeye itiraz, her şeye karşı. Sözel bağırış, sözel saldırganlık. Bak davranışsal değil. Sözel bağırış, sözel saldırganlık. Nerede? Karşıt gelme. Adından da çıkıyor. Karşıt geliyor her şeye. Ne yapıyor? Muhalefetlik yapıyor. Sözel muhaliflik, tartışmacı birey. Aralıklı patlayıcı bozukluk. Sebebi dürtüsel. Şu bak patlayıcı diyor çünkü. Bir dürtü geliyor ve patlama meydana geliyor. Vurma, kırma, dökme, parçalama, saldırma var. Enerji patlaması yaşar, vurur, kırar, sonra bak pişman olur. Önemli.
Birazdan neden önemli olduğunu göreceksin. Pişman oluyor bu kişiler. Aralıklı patlayıcı. Bak sebebi dürtüsel. Bir dürtü geliyor. O bundan sonra vuruyor, kırıyor, dağıtıyor, döküyor, parçalıyor. Ondan sonra enerji gidince pişman oluyor. <coughs> Peki davranım bozukluklarında bir de davranım bozukluğu diye bir şey varmış. Bu neymiş? Bilerek ve isteyerek kötü davranış. Dürtüsel değil bak. Bilerek ve isteyerek kötü davranış. Bilerek ve isteyerek kötü davranış. Kötü çocuk imajı, insanlara ve hayvanlara karşı saldırganlık. Dolandırıcılık, hırsızlık, kırma, dökme, kurallara uymama ve vicdansızlık. Vicdansızlık var. Yaptıklarından bak pişman olmuyor. Anladın mı şimdi? Bak, aralıklı patlayıcı pişman. Davranım bozukluğu pişman değil, bilerek ve isteyerek kötü davranıyor. Nedeni genellikle kalıtsaldır. Hani anneden babadan geçiyor. Yani bu çok ayırt edici bir şey değil. Yaptıklarından pişman olmuyorsa, dolandırıcılık varsa, hırsızlık varsa, kırma dökme varsa, kötü çocuk imajı varsa ve insanlara ve hayvanlara karşı da bir saldırganlık varsa ve bunlar da bile isteye oluyorsa davranım bozukluğu, yani hapse girecek olan birey. Hapse girecek bu birey. 2 2 daha 4. Yordanabilir. Piromani. <laughs> Şey vardı ya, öyle bir geçer zamanki de dizisinde neydi çocuğun adı? Unuttum, böyle yakıyordu sürekli. Aha o piromani. Bunun sebebi dürtüsel bak. Dürtü geliyor. Ateş yapma, yangın çıkarma hastalığı. Eylem öncesinde bak dürtü geliyor. Uyarılma ve gerilme. Bu dürtü. Eylem gerçekleşince de rahatlama ve haz sağlanıyor. Tamamen dürtüsel. Ben gideyim de şurayı yakayım, zarar vereyim değil. Dürtü geliyor, uyarılıyor içeriden. Tak yakıyorum. Oh, vallahi rahatladım diyor. Piromani de yangını unutma. Piro. Nereden aklında kalsın? Pro. Pro'yu ne yapıyoruz? Yakıyoruz. Çok fazla yapmayayım da kural ihlaline girmesin YouTube'da. Kleptomani. Kleptoplar. Bunun da sebebi dürtüsel. Çalma, hırsızlık. Bak. Bunda da aynı şekilde dürtü geliyor içeriden. Ya bunu alacağım. Bunu çalıyor. Çaldım ben bunu. Rahatlıyorum. Ben bunu çaldığım an rahatlıyorum. Yoksa o enerji, o uyarılma içimde beni yiyip bitiriyor. Neymiş bu kleptoplar? Çalanlar, hırsızlarmış. Burada bir uyarı var bak. Okul öncesi çocuklarda bu sorularda çıkıyor bak. Mülkiyet kavramı gelişmediği için kleptomani teşhisi konmaz. Sana paragrafı verir. Der ki işte okul öncesi kurumunda Ali arkadaşının oyuncağını çantasına koyup evine götürdü. Bu çocukta aşağıdakilerden hangisi vardır? Sen yapıştırırsın oraya kleptomani yoktur. Çünkü bu çocukta mülkiyet kavramı yok. Mülkiyet somut işlemlerde kazanılıyor. O yüzden okul öncesi çocuklarda çalma hastalığı yani kleptomani teşhisi koyamıyoruz. Piromani neydi? Dürtüseldi, haz geliyordu, yakıyordun. Kleptomani dürtüseldi, haz geliyordu, çalıyordun. Okul öncesinde kleptomani yoktu. Davranım bozukluğu hapse girecek olan bireydi. Bile isteye vurma kırma vardı.
Aralıklı patlayıcı bozukluk, bu da dürtüseldi. Vurma, kırma, dökme, parçalama, enerji geliyor, pişman oluyordu. Davranımcılar pişman olmuyordu. Gelelim travma ve tetikleyici etkenlerle ilgili bozukluklara. Bebek ve çocuk travmasıdır bu. Tepkisel bağlanma bozukluğu başlığı söylemeden ne anlatıyorum? Tepkisel bağlanma bozukluğu. Bebek ve çocuk travmasıdır. Yetersiz bakım, tutarsız bakım veren, değişken bakım veren, ilgisizlik, ihmal sonucu çocuğun kendisini yetişkinlere kapatması. Bağlanmaya tepkili, yetişkinlere kendini kapatıyor. Sosyal duygusal tepki vermemek. Çocuk anneye gidiyor, anne reddediyor. Babaya gidiyor, baba reddediyor. İşte ablaya gidiyor, abla reddediyor. Arkadaşa gidiyor, arkadaş reddediyor. Efendim dayıya gidiyor, dayı reddediyor. Amcaya gidiyor, amca reddediyor. Allah kahretsin hepinizi diyor. Ben artık sizi istemiyorum. Benim kendi alanımda beni benle bırakın. Kimse benim umurumda değil. Size tepki de vermiyorum. Allah hepinizi alsın. Tepkisel bağlanan birey çocuk budur. Sınırsız toplumsal katılım bozukluğu. Bu da bunun tam zıt hali. Herkesten ilgi bekliyor. Herkes de senle benle konuşuyor. Ne bu samimiyet? Herkese kendini açıyor ve mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır diyerek dolaşıyor. Bu bireylerde tam bunun zıttı. Amca beni sevmiyor mu? Beni sev, beni sev. Yahu o kadar aşırı samimiyet. Böyle <laughs> ağzımı bozacağım şimdi. Böyle gerçekten cılkını çıkartılmış bir samimiyet var burada. Herkes beni sevsin, en çok ben seveyim, ilgi ver, ilgi ver, ilgi ver. Herkes de canım cicim, o aşkım, o balım, o bebeğim. Böyle bir tip. Sınırsız toplumsal katılım bozukluğuna sahip bireyler. Travma sonrası stres bozukluğu. En ağır travma bozukluğu. Önemli. Bu ve bastırılabilir. Ne demek? Birazdan söyleyeceğim. Kaza, deprem, savaş, ölüm işte vesaire sonrası oluşan bir bozukluk. Olay yaşandıktan yıllar sonra ortaya çıkabilir. Bak, olay yaşandıktan yıllar sonra ortaya çıkabilir. İşte bastırılıyor. Bir kaza yaşıyor birey. O an her şey yolunda, bastırılıyor. Bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor. Tak! Birey o travmanın bozukluğunu yaşamaya başlıyor. Abi artık bir önünde bir kaza görüyor, bir araba freni görüyor, bir tekerin asfalta sürtme sesini görüyor. Eyvahlar olsun. Birey hayat zindan oluyor. İşte bu yüzden bastırılıyor. Anında ortaya çıkmıyor. Bir hafta, 2 ay, 3 ay, 1 yıl, 10 yıl belki sonra meydana geliyor. Bak, ayırt edici olan bastırılması, olay yaşandıktan yıllar sonra ortaya çıkması ve en ağır olması. Travma diyoruz zaten. Kaza, deprem, savaş, ölüm vesaire gibi durumlardan sonra meydana geliyor. Akut gerginlik yani stres bozukluğu benzerdir. Bu da kaza, deprem, savaş, ölüm vesaire sonrası oluşturulan bozukluk. Ancak nasıl ayırt ediyorsun? Bastırılmıyor. Hemen ortaya çıkıyor. Fazlası ise travma sonrası stres bozukluğuna yol açıyor. Bir kaza yaşadı birey.
Çok fazla etkilenmedi. Hani travma sonrası stres bozukluğuna kadar evrilmedi. Ve artık o kazadan belki 10 dakika sonra bile bir araba gördüğümde ya da bir fren sesi duyduğumda, bir çığlık sesi duyduğumda bu stres bozukluğunu, akut bozukluğunu meydana getiriyor. Anladın mı? Travma sonrası stres bozukluğunu ve bunu. Bu travma sonrası stres bozukluğu demek zor. O yüzden ben TSS diyorum. TSS ve akut gerginliğin farkı budur. TSS bastırılabilir, akut bastırılamaz. TSS yıllar sonra da ortaya çıkabilir. Akut o an, o saniye bile ortaya çıkabilir ki çıkar hatta, bilir bile değil. Dış atım bozuklukları. Geldik. Psürüye geldik yani. Enurezis. Enurezis. Alt ıslatma. Bunu adın soyadın gibi bileceğim. Alt ıslat. Alt ıslat. Alt ıslatma konuşamadım be. Alt ıslatma. Enurezis bireyler. Önce şunu önemli olan yeri söyleyelim. Tanı için, bak tanı bu çok önemli. Tanı için çocuğun en az 5 yaşında olması ve haftada 2 kez 3 ay süreyle olmalıdır. 5 yaş haftada 2 ve 3 ay sürüyorsa bu tanı konabilir. Eğer yoksa tanı konmaz. Enurezis alt ıslatma demezsin. Bizim iki önemli noktamız var burada. Gece ve gündüz diye. Gece altını ıslatan tanılı bireylere nokturnal denir. Gündüz altını ıslatan enurezis bireylere diurnal denir. Bunu da şöyle kodlayalım. Nokturnalin baş harfine N, diurnalin baş harfine D. Biz buna day diyoruz. Biz buna night diyoruz. Night ne demek? Gece demek. Day ne demek? Gündüz. Ya da gün ya da gündüz demek. Yani gündüzse D'den diurnal, gece ise N'den nokturnal. Bu enurezis bireyler aşağıda konuşalım. Şimdi söylemeyeceğim. Birinci enurezis hiçbir zaman tuvalet eğitimi almamıştır. Doğumdan beri alt ıslatır. Bak bir problem yok. Birincil diyorsa bak birincil ilk hiçbir zaman tuvalet eğitimi yok. Doğumdan itibaren alt ıslatma davranışı devam ediyor. Ancak ikincil de tuvalet alışkanlığı kazanıldıktan sonra tekrar alt ıslatma olarak karşımıza çıkıyor. Travmatik olaylardan sonra tekrar alt ıslanmaya başlanır ve bu bizim karşımıza gerileme olarak da çıkabilir. İleride yine gerilemeden bahsedeceğim. Bu ikincil enurezis aynı zamanda bir gerilemedir psikolojide. Biraz sonra konuşacağız. Tuvalet alışkanlığı kazanıldıktan sonra tekrar alt ıslatıyorsa ikinci diyoruz. Ancak doğumdan itibaren sürüyorsa birincildir. İkincil olabilmesi için de olmasının koşulu da travmatik olaylardır. Mesela boşanmadır.
Mesela yeni kardeşin doğmasıdır. Bu nasıl travma? Vallahi travma. Çocuk için travma. Çocuk şu bir işlem öncesini atlatana kadar bir tane çocuk yapmayın ya. Gerçekten. Hani diyorsunuz yaşlar yakın beraber büyüsünler ama öyle olmuyor. Bu çocuk için travma. Ve ikinci doğan çocuk genellikle daha çok sevildiği için ilkinde ebeveynliği öğreniyorsunuz. O yüzden bu çocuğa travma yaşatmayın. Bu çocuğa ikinci enürezis, alt ıslatma yaşatmayın. Enkoprezis. Enürezis neydi? Alt ıslatmaydı. Enkoprezis dışkı kaçırma. Burada sadece konuşmayacağım. Kodlamayı veriyorum. Buradan oku, tamam mı? Nasıl aklını tutacaksın? Bu şekilde aklında tutacaksın. Dışkı kaçırma. Tanı için bak burada da tanı için çocuğun en az 4 yaşında olması ve en az 3 ay ayda bir kez. Bak 4 yaş 3 ay ayda bir kere. Enüreziste neydi? 3 yaş haftada 2 kere 3 ay boyunca olması lazımdı. Enkopresiste de 4 yaşında olmalı. 3 ay süreyle ayda bir kez olması gerekiyordu. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar önemli. Şu şeyi görüyorsanız notlarda önemlidir. Birinci enkopresis yine enüreziste olduğu gibi hiçbir zaman tuvalet eğitimi yok. Doğumdan beri dışkı kaçırmadır. İkinci enkopresiste ise tuvalet alışkanlığı yine aynı. Bak kazanıldıktan sonra tekrar dışkı kaçırma, travmatik olaylardan sonra doğum, boşanma, yeni kardeş gibi tekrar dışkı kaçırmaya başlamasıdır ve gerileme olarak karşımıza da çıkar. Nasıl gidiyor? Memnun muyuz? Soruları yorumlara yaz. Ve Instagram'dan bana çözemedim mesela. Çocuk ruh sağlığı dersi bitti ya. Soruları çözmeye başlıyorsun. Yapıyorsun. 14 doğru 1 yanlış. 14 doğru 3 yanlış. 10 doğru 5 yanlış. O yanlışlarını bana Instagram'dan atabilirsin. Ya da yok yani Instagram'dan atabilirsin bana onları. Eğer atarsan da ilerleyen süreçlerde şöyle bir şey düşünüyoruz. O başka videonun konusu, vazgeçtim, anlatmayacağım. Ama bana sorularını atarsan ben sana çözümünü atarım. Anlatırım yani. Duyuru yapacağım bir dahaki videoda. Güzel bir duyuru. Gelelim bipolar bozukluğa. Video biraz uzun olacak dedim. Kaç sayfa kalmış bakalım. Bipolar var. Psikoterapi, farmakolojik var. Bedensel var. Daha bitiyor. Bu video biter. 3 sayfa kalmış. Bu videoda bitiyor. Çocuk ruh sağlığı bitiyor. Bipolar bozukluk. Kişinin hem heyecanlı, atak, enerjik, uykusuz, aşırı özgüvenli ve mutlu olması iken hem de bitkin, Depresif görünmesi. Hem böyle hem böyle. Nedenlerine beyindeki kimyasal dengesizlik, genetik, 0-6 yaş travmalar, Freud'e selamlar ve aile tutumu etkilidir. Bronfenbrenner'e selamlar. Humanistçilere, Maslow'a selamlar. Bak, beyindeki kimyasal dengesizlik. Bu dopamin, işte serotonin, sonra ne vardı? İşte vardı bir şeyler, bir şeyler daha vardı. Adı aklıma gelmiyor. İşte onların yaşattığı dengesizlik bipolar yapabilir. Genetik faktörler bipolara sebep verebilir. 0-6 yaş travmalar, Freud'un elini öpelim, buna sebep olabilir ve aile tutumları da, anne babanın tutumu da bunlara sebep olabilir. Neydi? Kişinin kendine hem heyecanlı, atak, enerjik, uykusuz, aşırı özgüvenli, bak haşa ama haşa yaratıcı gibi hissedip hem de kendisini bitkin, depresif, her şey neden benim başıma geliyor, Allah'ım canımı al şeklinde hissetmesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve bizim bu bipolarda iki dönemimiz var. Mani ve hipomani. Mani ağır olan. Ağır mani. Altını çiz böyle, unutma sakın bak. Mani böyle ayırt edeceksin. Ağır olan. Her şeyi başarırım hissi. Dağınık dikkat, uykusuzluk, benlik saygısında artış ve coşku. Benlik saygısındaki artış adeta yaratıcı gibi dedik ya, işte bahsettiğim bu. Benlik saygısı öyle bir artıyor ki artık iş fantastik boyutlara çıkıyor. Ve coşkulu, çok coşkulu birey. Ama dikkati de dağınık, uykusuzluk da var. Hipomani ise maninin daha hafifi ve hafif, hastaneye yatırmaya gerek yoktur. Mani de hastane, mani, hastane, hipomani olmaz, hastaneye gerek yok. Yani belirtiler aynı. Hipomanide hastaneye gerek yok, manide hastane var. Bunları bil. Her şeyi başarırım hissini bil. Benlik saygısındaki artışı, coşkuyu bil. Böyle heyecan, atak, enerjik olduğunu bil. Ama aynı zamanda bitkin olduğunu da bil. Bipolarda soru kaçırmazsın. Gelelim psikoterapi ve farmakolojik tedavi gerektiren özellik bozukluklar. Farmakolojik neydi? Yani diyor ki sana ilaç tedavisi gerektiren bozukluklar diyor. OKB yani obsesif kompulsif bozukluk. Biz önce bunların bir kelime anlamına bakalım. Obsesif neydi? Ne demek? Takıntı demek. Kompulsif ise zorlantı demek. Obsesyon düşünce, kompulsiyonsa obsesifi yani takıntıyı rahatlatan davranış idi. Biz bu kelimeleri bilirsek zaten bak şunları bil. Paragrafı okuduğunda soru kaçırmazsın. Obsesif takıntı, kompulsif zorlantı, obsesyon düşünce, kompulsyon ise obsesifi rahatlatan davranış.
Aşırı korku ve sürekli güven ihtiyacı hisseder bu bireyler. Simetri hastalığı var, dakiklik var, düzen hastalığı var, mükemmelliyetçilik var, kusursuzculuk var, hata yapmaktan korkma var, aşırı kontrolcülük ve titizlik var. Sürekli gidip elini yıkama var, her yeri temizlemeye çalışma var. Efendime söyleyeyim, şu bak şu ışığın böyle ampulün kökünü bile temizler yani o derece bir takıntı var. Ya da ne bileyim dışarı çıktı, ütünün fişini çektik mi? Kettle'ın altı açık mıydı? Ocak açık kaldı mı? Var. Böyle alabildiğine takıntı var. Ya da dışarı çıktıktan sonra sürekli cüzdan burada mı? Anahtarı burada mı? Telefonu aldık mı? Eyvah bir şey unuttuk mu? Aa, kimliğim cüzdanımda mı? Bu dereceye varan takıntı var. OKB sana bunları bilmek sana çok rahat soru yaptırır OKB'de. Çünkü OKB'nin başka açıklaması yok. Kusursuzculuk, mükemmelliyetçilik, titizlik, simetriklik, dakiklik her şey var. Nerede takıntı orada OKB. Dismorfi. Biz bunu nerede konuşmuştuk? Anoreksiyada konuşmuştuk. Beden algısı bozukluğu. Saatlerce, günlerce bir organa takıntı, atıyorum buruna takıntı, fiziksel kusura aşırı tepki, sivilcem çıkmış, Allah kahretsin eyvahlar olsun. Böyle bir şey. Ve saatlerce ve günlerce mesela defalarca burunlarını estetik yaptıranları biliyorsunuz değil mi? Aa, onlar işte dismorfi. Beden algılarında bir bozukluk var. Takma kardeşim bu kadar. Aa, burnum benim de bak biraz öne doğru eğimli. Ne takıyorsun? Diğer kalan her yer tamamlar. Rahatta kal. Biriktiricilik, istifçilik adı üstünde maddiyat kaygısı yok. Bu önemli. Maddiyat kaygısı yok. Olmadan maddesel bir şeyler biriktirme, istifleme. Şunun maddi bir kaygısı yok. Aa, lazım olur. Şunun maddi bir kaygısı yok. Aa, lazım olur. Diyerek biriktirme. Trikotillomani, saç ve kıl yolma hastalığı. Ben bunu şöyle kodluyorum. Til, kıl. Tamam mı? Böyle kodluyorum. Saç yolma işte yolma hastalığı, kıl yolma hastalığı mesela var. Böyle duruyor bile. Şu yanağında mesela şey çıktı, sakal çıktı. Bunları böyle stresle yolmaya başlıyorum. Aha, trikotillomaniler. Gelelim bedensel belirti bozukluklarına. Hatırlıyorsun değil mi? Somatizasyonu bedenselleştirmeyi, organlaştırmayı konuşacağız demiştik. Aha, konuşuyoruz. Psikolojik nedenler. Bak, psikolojik nedenler gerçek ağrılara dönüşür. Mide ağrısı, sırt ağrısı, kol ağrısı gibi. Fazla kaygının baş ağrısı olarak kendini göstermesi gibi. Fazla stresin kalp krizine çevirmesi gibi. Bir de konversiyon var. Bak, bunları karıştırmamak lazım. Bu da psikolojik nedenler vücutta görünen bir yaraya ya da bir hastalığa dönüşür. Bak, somatizasyonda ağrı, konversiyonda yara. Somatizasyon ağrı, konversiyon yara. Tamam mı? Fark bu. İkisinde de psikolojik nedenler var. Bunlar ne? Sivilce, felç, sedef gibi. Fazla kaygının kendini vücutta göstermesi. Mesela bayılma da böyle bir şey. Alerji de böyle bir şey mesela. Mesela egzama tutuyor, tamam mı? Bu konversiyon olabilir, psikolojik bir sıkıntı olabilir. İlla cilt hastalığı olmak zorunda değil.
Mesela somatizasyonda hastaneye giden birey belki doktor işte tanı koyamaz. Hani başım ağrıyor diye gider. Yok kardeşim senin başında bir şey. Nasıl ağrıyor? Psikolojiktir. Hani diyoruz ya, ya abartma psikolojiktir yani. Ne abartıyorsun diyoruz ya. Aha o somatizasyon işte. Konversiyonda böyle sivilce çıktı. Stres zamanında sivilceler artar ya. Onun gibi bir şey. Psikolojik nedenlerin kendini vücutta bir yara olarak göstermesi. Hastalık kaygısı ya da hipokondriyasis diğer adıyla. Hastalık kaygısı, hipokondriyasis. Halk dilinde hastalık hastalığıdır. Çok hasta olduğunu düşünür ya da olacağına yönelik yoğun kaygı yaşar. Ya ben çok hastayım ya. Ben hastaneye gitsem kesin hasta olurum. Hastane zaten bakteri yuvası. Ben orada kesin hasta olurum. Ya çok hastayım. Aa acaba buramda sivilce çıkmış. Ne olacak? Bu benim cilt kanseri miyim ben? Aa kan değerlerim düşük çıktı. Ne oldu? Ben lösemi mi oldum? Aa böyle bir şey. Hastalık hastalığı. Buluttan nem kapmak yani. Çok hasta olduğunu düşünür ya da olacağına yönelik yoğun kaygı hisseder. Yapay bozukluk, veraset. Yapay veraset bozukluk. Birey kendisini bir başkasına hasta, bozuk veya yaralı olarak sunar. Hastalık yalandır. Tek sebep ilgi görmektir. Yani ilgi bozukluğu yapay veraset. Hatta bazıları çoluğunu çocuğunu bile benim çocuğum hasta diyerekten ilgi beklediğinden sunuyor. Hiçbir şey yok. Taş gibi adam. Ya bugün başım çok ağrıyor. Bu benim başım çok ağrıyor değil. Bu benle ilgilen demek. Anlaşıldı mı? Yapay veraset bozuklukta ilgi hastalığı. Yapay hastalık. Yapay bak yapay. Davranışsal, duygusal ve değer sorunlar parmak emme, oral fiksasyondur. Bunları zaten ayrıntılı olarak gelişim dersinde ben bahsedeceğim. O yüzden kısa kısa yazdım buraya. Haz duygusu vardır parmak emmekte. 3 yaştan sonra normal değildir. 3 yaşa kadar normaldir. Çünkü neden? 0, 1,5 yaş oral dönemdir. Hadi 1,5'da biz koyuyoruz. Anal dönemin sonuna kadar biz bunu normal görüyoruz. Ancak ondan sonrası normal değil. Ve travma gibi durumlarda buna sebebiyet verebilir. İnatçılık, negativizm, erken çocuk eğitim, okul öncesi eğitime girişin ilk videosunda da konuşmuştuk. Temel sebebi egosantrizmdir. Ben merkezciliktir, inatçılıktır. Her şeyi kendim yaparım, her şeyi ben hallederim isteğidir. Kıskançlık temel etken bak yeni kardeşin doğumu ve ben merkezciliktir. Her şey bendir, her şey bencidir. Ancak yeni kardeş onu kıskançlığı baskılar ve bundan kaynaklı olarak da birey kıskançlık duygusuna bürünebilir. Tırnak yeme, tek şey bil, acı ojeye başvurulmamalı. Yine stres, kaygı durumlarında artış gösterir ama kesinlikle acı ojeye başvurmuyorsun. Boşanma gerileme meydana getirir, akut stres meydana getirir. Gerileme neydi? İşte alt ıslatma meydana getirebilir. Yaş gereğinin daha alt yaşlar gibi davranabilir. Ve son olarak Down sendromu. 47 kromozomlu bireyler gelişimsel farklılıktır. Zaten herkes Down sendromunun ne olduğunu biliyor. Yuvarlak yüz, çekik göz, sempatik sima, kalın ense belirtileri vardır. Anne karnında bak tespit edilebilir. Erken ve sürekli eğitimle normal bireyler gibi yaşamlarını sürdürebilir. Down sendromlu bireyler topluma kazandırılması en mümkün olan bireylerdir. O yüzden Çok rahatlıkla eğitilebilir, çok rahatlıkla normal yaşama entegre edilebilir. Sonunda çocuk ruh sağlığını bitirdik. Ancak son olarak sana şunları söylemek istiyorum. En üste çıkıp hani son bir tekrar yapmayacağım da DSM-5'i tekrar etmek istiyorum. DSM-5'te ne vardı? Bak bunları iyi bil. Burayı klip olarak kes, sürekli dinle. DSM-5, otizm. Otizm, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, anlıksal yeti yetimi, entelektüel zeka geriliği, özgül öğrenme güçlüğü, iletişim bozuklukları, motor devinimsel bozukluklar, tikler. Bunların hepsi otizmde mevcut. Kendine iyi bak. Bir dahaki derste görüşmek üzere.